Elektrik eğitimi için e-öğrenme platformu www.keşfedici.com. Flash CS4 ve ActionScript 3 ile e-öğrenme materyalleri hazırlama kursuna hoş geldiniz. Bölüm: Vektörler ile şekil çizme. İlk önce Window menüsüne giderek Actions penceresini açalım. Bu işlemi klavyemizden F9 tuşu ile de yapabiliriz. İlk önce bir şekil çizmek için her zaman olduğumuz gibi bir değişken tanımlıyoruz. Bu dersimizde bir daire çizeceğim. Bunun için değişkenin ismini daire yazdım. Değişken türü sprite olacaktır. Bu değişkenimizi ilk defa tanımladığım için new sprite yapmam gerekiyor. Şimdi değişkenimizi görünen nesneler içine ekleyelim. Şimdi dairemizin etrafında oluşturacağımız çemberin için bir çizgi stili belirlememiz gerekiyor. Her zaman yaptığımız gibi line style metodunu kullanacağım. Bu dersimde diğer metotlardan farklı olarak kısa yazmak için width metodunu kullanacağım. Daire, graphics, detaylı bilgiler width metodu ile ilgili metin derslerimizde mevcuttur. Şimdi ilk önce line style kullanarak çemberimin stilini belirlemek için 5 olsun. Çemberimizin kalınlığı 5 olsun. Rengi de herhangi bir şey değil. 9, 9, 9 olsun. Çemberimizin stilini belirledik. Şimdi ise dairemizi oluşturabilmek için dolgu rengimizi ve alfa değerini belirleyeceğiz. Bunun için biliyorsunuz begin fill metodunu kullanıyoruz. İlk önce benim birinci parametresi bildiğiniz gibi rengini belirtmemiz gerekiyor. İkinci parametre ise transparan değeri. 0.6 yazmam demek, çünkü transparan değeri Flash'ta yüzde olarak ifade edildiği için 0.6 %60 dairemizin de %60 oranında netlik, yani transparan değeri %60 olacak. Bu saydamlık olarak da diyebiliriz. Şimdi ActionScript'teki hazır kodları kullanarak dairemizi çizelim. Bunun için draw çiz circle, daire çiz komutunu kullanıyoruz. Draw circle. Şimdi ilk önce dairemizin merkezini çalışma sahnemize koymamız gerekiyor. Bunun için x ve y koordinatlarına göre bir değer girelim. Örnek olarak x eksenine göre x koordinatında 100. noktada, y'de de 100 olsun. Şimdi birinci ve ikinci parametreyle x ve y koordinatlarına göre. Şimdi dairemizin yarıçapına girmemiz lazım. Dairemizin yarıçapı 50 olsun. Bu değer piksel değeridir. Şimdi dolgumuzu kapatalım. Çünkü dairemiz tamamlandı. Aynı zamanda with komutuyla kullandığımız için with komutunu kapatmamız gerekiyor. Şimdi Ctrl Enter komutuyla test edelim. Gördüğünüz gibi dairemiz oluştu. Zoom yapıyorum, yani büyüterek görmenizi sağlamaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bizim de dairemiz. Şimdi dairemizin şu merkez noktası bir de 100 ve 100. X ve Y koordinatına göre 100. Dairemizin yarıçapı şu an yarıçapı 50 piksel. Böylece kısa yoldan daire çizebiliriz. Bu Draw Circle metodu bizim için bir kolaylık. Aynı zamanda eğer daire yerine mesela örnek olarak dikdörtgen çizmek istiyorsanız Draw Rect komutunu kullanmanız lazım. Fakat Draw Rect metodu 4 tane parametre gerektirir. İlk iki parametre çizeceğimiz dikdörtgenin sol üst köşesinin nerede olacağını, yani çalışma sahnemizin nerede olacağını. Üçüncü parametre dikdörtgenimizin genişliğini. Bir dördüncü parametre ekleyelim. Bu da dikdörtgenimizin yüksekliği olsun, 80 piksel. Şimdi tekrar test edelim. Gördüğünüz gibi tekrar zoom, yani büyütüyorum. Gördüğünüz gibi 100 ve 100 konuda şu nokta X ve Y eksenine göre 100'e 100'dür. Bu çalışma sahnemizde dikdörtgenin nereye gideceğini gösteriyor. 50 ile biz genişliğini ve 80 piksel ile de dikdörtgenin yüksekliğini girdik. Ayrıca isterseniz şu an gördüğünüz gibi dikdörtgenin köşeleri 45 derecelik açıyla, yani dik. İsterseniz bu köşeleri yuvarlatabiliriz. Bunun için draw round metodunu kullanıyoruz. 5 parametre gerekiyor. Bunun için ilk 4 parametre az önce çizdiğimiz gibi draw rect metoduyla aynı. 5. parametre ise mesela 30 çizelim. Yani köşelerinin yarıçapları ne olacak? Örnek olarak köşelerinde bir daire olduğunu düşününüz. Ve bu köşelerindeki bu dairenin yarıçapını biz şu an 5. parametrede 30 olarak verelim. Tekrar test edelim. Gördüğünüz gibi köşelerimiz dikdörtgen köşe şu an yuvarlak. Bunu biz 5. parametreyle belirledik. İşte Flash'la daire ve dikdörtgen çizmek artık daha kolay. Bunları line to metoduyla da yapabilirsiniz. İleriki konularımızda bu metotlar bizim için çok faydalı olacaktır.